Gölbaşı Karagöl Zeytin Kültür Sanat Festivali'nin açılışını yapıyorum.
Aşk ile sev milliyeti, kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti.
Yedi bölge kardeşimdir, bozkırlarım sırdaşımdır, yurdu seven candaşımdır. Benim adım Anadolu. Yedi bölge kardeşimdir, bozkırlarım sırdaşımdır, vatan seven candaşımdır. Benim adım Anadolu. Anadolu, Anadolu, güzelliklerle dop dolu, serin akar duru suyu hey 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 hey. Anadolu, Anadolu, güzelliklerle dop dolu, serin akar duru suyu hey. Anadolu, Anadolu, güzelliklerle dop dolu, serin akar duru suyu hey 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 hey. Anadolu, Anadolu, güzelliklerle dop dolu, serin akar duru suyu hey.
Sazlar çalar ellerimiz, türkü söyler dillerimiz, kenetlenmiş kalplerimiz. Benim adım Anadolu. Sazlar çalar ellerimiz, türkü söyler dillerimiz, kenetlenmiş kalplerimiz. Benim adım Anadolu. Anadolu, Anadolu, güzelliklerle dop dolu, serin akar duru suyu hey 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 hey. Anadolu, Anadolu, güzelliklerle dop dolu, serin akar duru suyu hey. Ben çırpınan Karadeniz'im, bereketle çağlayan Menderes'im, gaziyim, şanlıyım, kahramanım. Ben işte ben Toros çadırında tüten o dumanım, benim adım Anadolu. Doğuda halay çekerim, batıda vakur zeybeğim, kuzeyde horon teperim, Çukurova'ya selam ederim. Benim adım Anadolu, benim adım Anadolu. Anadolu, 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 güzelliklerle dop dolu, serin akar duru suyu hey. Anadolu, Anadolu, güzelliklerle dop dolu, serin akar duru suyu hey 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 hey.
Sen pişmiş yaşıma bakmıyorsun neden şu gözyaşıma, böyle sevmek olmaz olsun ya. Esin.
Ağardı saçlarım gençlik çağlarında, kurudu ballarım ömrümün baharında.
İsminiz neydi yenge?
Hatice.
Hatice Alıkma.
Hatice Alıkma. Evet.
Siz buralısınız değil mi? Bu köydensiniz.
Buralıyız, evet buralıyız.
Bu yapmış olduğunuz nedir?
Sabun, el, el yapımı sabunu. Doğal.
Zeytinyağı sabunu değil mi bu?
Zeytinyağı sabunu ha.
Zeytinyağı sabunu öyle mi?
Evet, evet zeytinyağı sabunu.
He, Başkan Bey mi?
Bu satıyor musunuz, yapıyorsunuz, kendin kullanıyorsunuz?
Bir kilo. Hem kendimiz kullanıyoruz hem satıyoruz.
Tamamen doğal.
Doğal, doğal. Kendi ya, el yapım, kendi yağımızdan, kendi ürettiğimiz sabun.
El yapımı.
Kendimiz yapıyoruz. Bir dakika.
Versiniz. Hayır.
Kendim yapıyorum ben bunu.
Karısına yapıyorsun değil mi?
Evet.
He.
Kendim yapıyorum, kendim çiğniyorum, kendim kaynatıyorum bunu.
Hmm. Hmm. Üzüm pekmezi öyle mi?
Evet, karüzüm pekmezi bu. Hicaz narı.
Hicaz narı ekşisi.
Evet, ekşi.
Tamam.
Tuzlama dediğimiz darı suda haşlanıyor. Mısır suda haşlanıyor.
Ha.
Haş.
Başkan, e, muhtar, biz bu şişeleri gördük. Burada yazıyor ki, şöyle okuyalım üzerine. Gölbaşı Mahalle Muhtarlığı.
Evet. Evet.
Niye böyle bir çalışma yaptınız acaba?
Şimdi e, Mustafa Bey, ben esnafım. Esnaf bir muhtarım. Şimdi ben e, kendimce şöyle yorumluyorum. Ben dışarıya gittim. Ürünü tatmadan almıyorum. Ürünü görmeden almıyorum. Bir esnaf zihniyetiyle. Buraya gelecek olan insanların da bu ürünü tanıyabilmeleri için rengini bilmeleri, tadını bilmeleri çok önemli. Ve de biz bunun için standtaki tamamen kendi insanımızla doldurduğumuz standlarımızda beş yüz adet bu şekilde muhtarlık logolu e, cam şişeler verdik kendilerine. Bunun da yani bizim üreti, üreticilere, tüm üreticilerimize dağıttık.
Üreticilere, tüm üreticilere dağıttınız.
Gölbaşı Karagöl Zeytin Kültür ve Sanat Festivali'ni düzenleyen başta mahalle muhtarımız, azalarına, çok kıymetli katılımcılarına, emektarlarına, programı şenlendiren sanatçılarımıza, yarışmacılarımıza çok teşekkür ediyorum.
Ayağa kaldıracağız. Üretenin ve üretmek isteyenin yanında olmak bizim en büyük görevimiz. Bu anlamda tarımda ve hayvancılıkta başlattığımız uygulamalarımızı ve desteklerimizi her geçen gün arttırarak devam edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Zeytin barış demektir. Zeytin sevgi demektir. Zeytin emek demektir. Zeytin yan yana gelen insanların el ele güzel bir yolculuğa çıkması demektir.
Allah izin verirse önümüzdeki iki aylık, üç aylık süreçte üç tane daha zeytinyağı fabrikamız kuruluyor. Daha sonra inşallah bu sene Gölbaşı'nı sanayi sitemize de beraber kavuşturacağız. Hep beraber el ele vererek Gölbaşı'nı ve civar mahalleleri el üstünde, başımızın üstünde taşımaya devam edeceğiz. Ben tekrar bu
Bilmeyenler olabilir. Belki bilmek isterler. Dışarıdan gelen misafirlerimiz için onların da her hasat için. İkinci zeytinimiz bolluk ve bereket için. Üçüncü zeytinimiz de bir yıl boyunca kötülüklerden kurtulmak için. İnşallah ürününüz bol, kazancınız bereketli olur.
Evet, ben de üreticimizin hasatının kazasız belasız olmasını temenni ediyorum.
Kapıdalar dedim. Kıza başlamış, dinlemiyormuş dedim. Dedi ki başkan aramış. Başkan
Babası gömlek.
Bozdan zaten kalmaz. Yani karışık kalmazsa yine de gideriz bu karışık.
Hani sen falan Taşı University Cinsiyetçi bulmuş hoş bakmamış bana hoş bakarsın söyle kaç paraya. Tanıştım bebekte adın Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'te piyasayı baş aşağı.
İyi.
Karnım doyuyor. Yok ya. Dostların hepsi voltada onlar.
Burcumda, şu derenin alıcımdan burcumda. Bana gelsen emirdi. Ben altmış yaşındayım. Başkanım benim kıymetlimdir, dostumdur. Çok iyi günlerimizde geçtik. Ağladığımız da oldu, güldüğümüz de oldu. Mutlu kim? Bu gece biziz. Mutlu kim bu gece Gölbaşı? Hele bir alkış çekin Erkan Ayla'ya ve bütün bütün personeline. Ve bu gece bitti. Düğün bittikten sonra koyun güderim yar yanına. Ey.